O da gitti sefere, ne talihsiz başım var.
Şu kurtların olduğu yeri böyle bir
Hani benim seferim, seferim.
dublekse mi indirsem ne yapsam? Çılgın proje geldi. Şimdi bu evcil hayvanları normal kılıçla kesemiyoruz. Kasap bıçağı diye bir bıçak var kalaydan yapılan. Onunla kesiliyor.
Hı.
Ve dört tane kurt biriktikçe ikisini keserek kurt derisi elde edebiliriz.
Kurt zırhı yapacağız. Dağda öldürsek çok mu zor dağdaki kurtlar?
Tuna neredesin sen, sana getireyim.
Yok, şimdi peşimde şu an bir tane troll var da.
Ne?
Dağdaki kurtlar çok mu zor?
Ne, ama neredesin? Oraya.
Bir de sen nasıl evcilleştirdin lan madem onlar o kadar
Yok.
Ha, o, o taraftan gelirim ya oraya.
zor?
Abi şimdi bir çukur kazdım. Üzerine taş, tahta döşedim.
Hı hı.
Kurdu peşimden koşturdum.
Yerlilerin kullandığı yöntemlerle diyorsun yani.
Evet evet. Ee, kurt
Testislerinden ağaca bağladım. Hareket ettikçe bağırdı falan. Hani atları da öyle ehlileştirmiyorsun ya.
evet evet kurt peşimden koşarken tahtayı kırdım altındaki. İçine düştü çukurun.
İşte. Vallahi.
Sonra o Kurtköy'deki düzeneyi yaptım. Bir gittim mi oraya bilmiyorum. Oradaki orada ufak bir base var. Base'in altı çukur. Üstünde de benim yer var. Ve hafif yükseltili bir yer yaptım. Kurt evcilleştirmek zor. Hem et vereceksin hem yanında bekleyeceksin. Görerek evcilleşiyor. Domuz uzak durup domuz evcilleştirirken görmemesi lazım seni. Görünce korkuyor. Bunun görmesi lazım. Yanında olman lazım.
Allah Allah.
Bayağı canımı yaktı yani.
Ecdat metotları, ecdat metotları.
Mesela şunları ben keseyim de.
Ben daha doğru çıkıyorum arkadaşlar. Bir şey diyor musunuz bana?
Dur dur geleceğiz.
Ee, soğuk direnci iksirin var mı ya da kurt pelerinin?
Hiçbir şeyim yok.
Abi daha da üşürsün. Üşüyerek ölürsün direkt.
Sen bana kurt pelerini için kaç kurt götü lazım onu söyle, ben o kadar kurt götü getireceğim.
Abi kurt götümüz var. Sorun gümüşümüzün olmaması.
Gümüş burada kendi gezerken çingir çingir mi edecek?
Üzerinde şey varsa edecek.
Var.
Bence kolektif gidelim. Kurtlar yedirmeyelim ya Sungur'u kurtlara.
Çıktım belen kahvesine.
Bence
Tuna.
Evet.
Can abi bunu başarabilir gibi geliyor bana.
Bir bu
Ya yanımda sağlık iksiri var diye düşündüm abi.
Oh.
En kötü içerim sağlık iksirini.
Kazma kılıç. Teşekkür ediyorum.
yes.
Kendimi rejenere edemiyorum. Bütün cinler tepemde.
Şimdi
Anam çok soğukmuş lan bura.
Lades kemeğini de aldım.
Ulan, ulan götüm dondu.
Ne yapıyoruz şimdi? Bu saat çok fazla. Wow, üç buçuk olmuş.
Bakayım.
Ben <laughs> ben artıkın kaçayım.
Açma Allah'ın izniyle.
Ayda.
Kemiği tak mı? Nasıl takayım?
Eline alacaksın. sekize koyacaksın. Basacaksın, takacaksın.
What? E o zaman döverler bizi.
O zaman ben sizleri öpüyorum. Kaçayım.
Tamam. İyi bak kendine, görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz abi.
Bir sonraki Valheim maceramızı bekliyorum. İlk boss'umuzu da kestim. Ben, ben en azından ben kendi ilk boss'umu kestim.
Çok da sağlam bir boss kestik ya bugün.
Diğerlerinde yoktu. Evet, eğlenceliydi.
Aa kurt geliyor. Gel lan. Gel lan.
Hı.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz bye bye.
Vay babanın kemiği. This is damage ya. Aa öldü. Ne oldu lan? Kurdum mordum falan. Ha? Cebrail'e yol çekiyordun. İt oğlu it.
Mola sende şey var mı? Soğuk direnç.
Ne? Var abi bende. Benim ihtiyacım yok. İki tane var. Birini sana birini şey vereceğim.
Sen bu arada hangi kampa gidiyorsun?
Kampa gitmiyorum.
Dağa gidiyorsun.
Daha... Aa siz hangi dağdasınız?
Çok hızlı hasar veriyor burası ha.
Oradaki dağda mısınız siz?
Ben dönüyorum geri.
Ben de buradaki küçük dağda bir gezeriz. Dağ havası almış görmüş olursunuz diye düşünüyorum.
Ben teleporter'dan yürüdüm geldim bile.
Tamam oraya gidelim o zaman ya. Orada
Oo, aşırı hızlı hasar veriyormuş burası ha.
aslında yeni bir dağ bulsak da orayı keşfetsek daha güzel olur. Ben o dağı gezdim.
Oğlum gümüşleri çıkarttın mı ki buradan yani?
Lazım bir şey. Ha gümüş çıkartmadım doğru ya. E, yanımız dibimizdeki daha sakin bir dağ var.
E zaten değil mi?
Oradaki gümüşlere bir bakalım önce.
Bizim buradaki dağ.
Hatta dibimizde iki tane dağ var.
E dönüyorum geri o zaman, tamam.
Evet.
Hı hı. Base'in yanında iki dağ var. O bir Kurtköy'ün yanındaki dağ şey dağı. O kurtları evcilleştirdiğim yerdeki dağ.
Kurtköy deyince çok. <laughs>
Ya o base nerede?
Bir tane kurt derisi aldım dönüyorum.
Tamam abi sekiz tane var evde kurt derisi.
E işte biz de aldık bir tane ya. Ne yapalım? Elden bu geldi be abi.
O zaman şu yakındakine mi gidiyoruz önce?
Kellesini atma abi. Kurt kellesi gerekiyor kurt pelerini için.
Kellem yok. Etim var. Götüm var.
Kurtköy'e mi gidiyoruz önce?
Ha, ama oradaki portalları Can abi geldikten sonra Kurtköy'e dönüştürelim. Şu Molla portalı Kurtköy'e dönüştürebiliriz ya.
Olur, öyle yapalım.
Ben bir daha şey yaptım. Portalı değiştirdim. Yeni yere bağlanmadan geçtim. Portal bağlandı. Orada kaldım. <laughs> Geri dönemedim. <laughs>
Bu açılmadı.
Allah Allah. Niye? Büyük müydü onlar acaba?
Ya chatte Sergen diye bir arkadaş var. Özür dilerim arkadaşlar. Chatte birini azarlayacağım. İki saniyenizi istiyorum. Sergencim. Yani Demon's Souls'u biz kaç saat oynadık? Gelmişin bir yarım saatini izlemişin. Özür dileyerek söylüyorum. Sik sik konuşuyorsun chatte. Bari bilmeden konuşma da. Chat'in de benim de canımı sıkma gözüm. Tamam. Bu kadar diyeceklerim. Evet. Geri dönüyorum ben kampa şimdi teleport teleport oğlundan.
Abi sonra Kurtköy'e gir abi.
Hı hı. Gel abi burada göstereyim sana kurdu nasıl evcilleştirdim. Gel.
Bir de sonra zaten hatırlıyorum ben buraya geldim bunları besledim daha önce.
Reis ben combat modumdayım vallahi. Hiç şimdi evcilleştirme modumda değilim.
Hmm.
Sen bana kurtları nasıl öldüreceğimizi anlat.
Burada
Bana dövmeyi anlat.
buraya şey yaparız diye düşündüm, bir de bozmadım burayı dedim. P V P açar arenada kapışırız burada aşağıda.
Geldim.
Orada aleti bir <laughs>
Kazanan, kazanan kaybedenin mezar taşından istediği itemi alır falan.
Hmm. Ben Demon's Souls'da en son nerede kalmıştım ya? Bir tane dev ejderha ile kapışmaya çalışmıştım.
Abi buyur abi.
Çalışamam, kapışamamıştım. Aa bir dakika, Kurtköy'e gelmedim, dur.
Hop, eyvallah.
Gel.
Şey, Can da gelsin öyle içelim bari de zaman kaybetmeyelim inşallah.
Tamam.
Kurtköy geldim.
Aa burada devleti öldürmüşler burada. Bir tane kurt vardı. Birinin adı Derin, birinin adı Devlet'ti. Devlet yok, Derin var sadece.
İşler karışır.
Yedirmezler abi.
Aa, bura nereymiş ya böyle? Cabin in the Woods bayağı mekan.
Evet. Bu arada bir
Buyur abi.
Ne haber?
içiyor muyuz?
Dur abi, dağa çıkarken içiyoruz herhalde.
İçiyoruz abi. Yani için o yirmi dakika gibi bir süresi var galiba onun.
on dakikaymış.
on dakika mı?
Aa dağ, oha hemen dağ burası mı? Ulan ne güzel mekan yapmışsın kendine vallahi kral.
Kurt dağda ya hemen insin diye.
Yaşıyorum vallahi kral. Kral yaşıyorum vallahi ha, bu hayatı.
Ama burada çok yakında kurt spawn oluyor. O yüzden bak sesini duyduk. Gelirler şimdi kıtlamaya, dikkat edin.
Aa geliyor. Eyvah, iki tane oldular.
Allah o ne be? Aa! Oğlum. <laughs> İnanılmaz.
Kurtların hasarı yüksek babuş.
Oğlum adamın arasında.
Kurdun dişine kan değdi başkan.
Til, til topu gibi sektim ortalıkta. <laughs>
Biraz böyle buralar. Şarap da boşa gitti bir tık sanki.
Abi, sağlık olsun.
Neyse.
Aa,
Neyse.
Ben aşağıda takılırım arkadaşlar, sorun değil.
Şurada bir tane daha var. Peki gümüş bulunca nasıl şey yapacağız? Çünkü ben elimde sekiz, sekiz numaralı slota koydum bu arkadaş. Hiç bana mısın demiyor.
Yok o ötüyor böyle etrafında ışıklar çıkıyor.
ben de koydum.
Kurt. Evcilleştir, karnı aç. Bu ne lan?
Ha, o ev, evcilleştir karnı aç mı?
Sev.
Nerede gördün?
Kurt seni takip ediyor. Allah Allah.
Aa bu benim bakayım. Tamam bu şey ev, benim feed halinde evcilleştiğim kurtlardan biri.
Devlet mi?
Bir şey diyeceğim. Base'deki Piggy kimin Piggy'si?
O Piggy yeni doğmuş. Ortalıkta mı dolaşıyor?
Evet ortalıkta geziyor. <laughs> Kaçmış bir yerler.
Pij ya. Pij'e bak ortalıkta geziyor.
İna- İnanılmaz ya. İki kurdun arasında bir sağ bir sola sektim. Fazladan bir tane daha potion var mıydı?
Çok hızlı. Yoktu abi, iki tane vardı. Şu an ama hazırlanıyor. Bilmiyorum ne kadar hazır olur da. Bir baksana abi, olmuş mu onlar?
Ya bu gümüş ne zaman
Şeyde mayalanma fıçıları var ya.
ben buradayım uşağım diyecek gümüş?
Bakacağım şimdi.
Abi geziyorsun işte, bunun da şeyi burada biraz.
Böyle mi? Aa böyle amelasyon bayağı.
Hele son bulduğun yeri kalacaksın.
Evet evet.
Taşın altında çünkü görünmüyor diğerleri gibi.
Kurt da yok başka. Peki ne olacak yani çın çın mı edecek?
Burada gerçekten
Yazı mı yazacak ekranda, ne olacak?
o kadar hatırlamıyorum ki.
Harika.
Bunların üçü de fermenting. Neyse ben geleyim.
Hala mayalanıyor.
Neyse geleyim eşyalarımı alayım çıkayım oradan.
Gel gel, burada kurt falan da yok şu an, hiçbir şey yok.
Yok ama soğuk var.
Ejderha da yok. Hayret bir şey.
Ejderha, ya ejderha ile bir bağlantısı yok ki şeyin, gümüşün.
Yo yani aşırı olaysız geçti dağ maceramız da.
Diğer yerde gümüş bulmuştum. Nasıl olaysız geçti ya?
Bir tık mutsuzum şu an.
Şehit verdik az önce.
Ya öyle ayağa kaydı onun kardan. Abi ötüyor, yaklaştıkça daha da çok ötüyor.
Ölmeden şu.
Acaba bunun bir kapsama alanı ne? Ona göre gezerdik.
Peki tepelerde mi oluyor, dip yamaçlarda mı oluyor arkadaşlar?
Onu da göster.
Tepelerde gezdik, bir bok yok.
Hadi çık. Okey, itemları recover ettik.
Vallahi dolanıyorum ortalıkta.
Kurt da yok.
Diğer dağa gidelim. Orada bir görmüştüm şeyi.
Ulan.
Orada ayağıma şey çarptı. Bayağı ucu çıkmıştı yerden.
Diğer dağ nerede?
Köprü var ya, o köprünün diğer tarafında.
Ha, teleportumuz yok, oraya yürüyerek gideceğiz. Okey.
Gemiyle daha hızlı gitmez miyiz ya?
Yok abi ya.
Yok.
Şuraya. Hadi, dur yanlış.
Reis gemiyi kaldırdın öldürdün derken o köprüyü geçince hemen yürürüz oraya.
Şuraya.
Nane hadi arkandayım. Götür bizi teleporter teleporter olma. Nerede lan Kurtköy teleportörü? Ha şu taraftaymış. Daha da zaman geçmeyi, bilmem ne bir şey etmeyi. Kurt mu oluyor lan?
Evet, opsi.
Kurt pelerini yapacak kadar... Ha kurt pelerini için gümüş mü lazım demiştin abi sen.
Evet evet, yani kurt şeysi var e, şu an.
Hmm.
Dört gümüş gerekiyor bir pelerin için.
Evet. Küçük dağ bizi yalan etti.
Evet.
Ağrıma.
Aldım eşyalarını abi.
Bitmeden büyük dağa gidelim. Ha?
Aldım aldım.
Okey. Binek var da oyunun so- çok sonlarında çıkıyormuş arkadaşlar. Rovaljik diye binek çıkıyormuş bir tane.
Ne diye?
Rovaljik.
Aa, ben onu bilmiyorum.
Bir tane daha kurt var burada. Bu aşağı indiriyor muyuz bunu?
Nasıl?
Takılıyor kafasına göre ya. O, o- karışmıyoruz.
Ha bir tane evcil gariban var abi, onu öldürme.
Tabii. Öldüremiyorsun zaten evcil hayvanları normal silahla.
Sen gümüş yatağı diye işaretlemişsin haritada zaten bir tanesini ha.
Uhu. Hı hı. Oradan çıkardım zaten.
Pişmiş kurt eti.
Fermentasyonu bitse güzel olurmuş ya.
Bir kurt eti yiyeyim. Oh yirmi dakika. Valla gitsin.
Baskın yedim.
Baskı mı yedin?
Koşuyorum ben öteki dağa doğru.
Yok, baskın değil ki oyunda değil.
Ha tamam.
Validen baskın.
Ben denizde bir gemi.
Abi şu üzerimde bir şey kalmasın da şunları atayım şuraya. Tamam gidelim hadi.
Ulan daha bir koşuşum var. Peki gümüş dağ dışında hiçbir yerde çıkmıyor değil mi?
Yok abi.
İşte zonlamışlar ya abi her şeyi.
Hmm.
Burada bir şey var. Bak bak.
Evet, evet burada öt- ötüyor.
Ha o zaman ben o yüzden sordum size. Oradan geçerken çilink çilink etti bende de. Hemen de dediniz ki yok dağ dışında çıkmıyor dediniz.
Ya.
beş saniye sonra davanızda sattınız ikiniz de.
Hayır biz gü- gümüş değil mi bu? Normal treasure ya.
Gümüş değil.
Ha başka şeyler de mi hissediyor bu?
Para mara ıvır zıvır.
Dedim ya.
Ha, neyse ben daha çıkıyorum her türlü çünkü iki dakika kırk yedi saniyesi kaldı soğuk iksirimin. Ormanda bir kere daha bip bip etti mesela. Umurumda değil, daha koşuyorum.
Bence günah bu köprünün altından geçer artık ya.
İnşallah abi.
Zaten o, onun köprülü derdi yoktu ki.
<laughs> Sen yok o. <laughs> Ya böyle bak geçen değil.
Onun el göz koordinasyonuyla abi derdi.
<laughs> Değil mi?
Ben denizde bir gemi. Hadi. Ulan daha gelene kadar zaten iksir bitti anasını satayım. Neyse dur geldim gibi.
Biraz çıkacağız biraz ineceğiz.
Peki gümüşü demir kazmayla çıkarabiliyoruz değil mi?
Evet.
Evet evet.
Tamam. Rezil olmayak sonra. Hadi çuf çuflayalım. Bir dakika elli dört saniye.
Bu arada Elden Ring'in RAM ihtiyacı yüksekmiş hakikaten ha. on iki gigabayt çekmiş, gördünüz mü?
Minimum da değil mi? Minimum istiyordu onu.
Hmm. Bunlar gümüş değil değil mi? Kaya bunlar ha.
Obsidyen de toplayabilirsin abi gördüğünde. O da ok yapmaya yarıyor bir yerden sonra.
Okey.
Glass Shard ok arrow'lar değil mi? Öyle bir şey var.
O buzlu arrow, buzlu at, buzlu arrow. Tabii şey olmaya başlamışım ben.
İçim biraz.
Buzlu okları onunla yaptım ben.
Sen biraz sonra gidersin.
Yok, uykum yok da şey olarak bu dilim dönmemeye başladı yavaş yavaş.
Bu saatte dörde geliyor. Bir gümüş bulalım da.
Bu kadar ya.
elli sekiz saniye kaldı çünkü soğuk iksirimde.
Bir gümüşe bir, bir gümüşe kazmaya çaksın.
Abi evet. Kurdun dişine kan değsin de bir. Ulan var ya. Dağa çıkıp gümüşü bulacağım. Soğuktan o zaman öleceğim bence ha. kırk saniye bizim çıkışımız var da inişimiz yok yani.
<laughs>
Hay anasını satayım ya.
Hemen gitmiyor neyse ki ya. Böyle şey küçük bir dot yiyorsun.
Tabii bir hit point bir hit point yiyorsun da o da keyifsiz yani.
Çok yanlış yerden çıkmaya çalıştık biz de.
Neyse dönelim bari, ben sola doğru dönüyorum. Belki öter burada bir yerde. Ya illa böyle çok yukarıda mı olmak gerekiyor? Yoksa bu yanlarda da ötebiliyor mu abi?
Yani işte, bilmiyorum ki. Rastgele ya o şey yok yani. Nerede çıkar nerede gider.
Donuyorsun.
Yukarıda kurt var bu arada abi. Sen çok buralarda şey yapma.
Aha.
Bana mı diyorsun?
Hı hı.
İlk sinyali aldım ha. Ananı.
Yayın oradasın işte.
Kaya trolü diye bir şey var mı?
Evet.
Taş golemi.
Çok hı, çok saçma bir şey.
Nasıl yani, hasarı çok anlamında mı çok saçma?
Ondan önceden hasarı çok, bir de hiç savaşmaya çalışmadım ondan.
Evet okey. Beni kovalıyor şu an.
Okladım yani uzaktan.
Hem donuyor hem taş golemi, golemi kovalıyor. Bence iyi bir günümdeyim. Benim de staminam bitti. Ben, ben biraz sonra burada ölürüm. Sikim. Oha! Ben dönüyorum kampa. Yani. Ulan sinyali de almıştım da taş golemi neymiş ya? Soğuk iksirim olsa kapışırdım bu arada da. Gel bakayım lan. Vur. Ananız. Abi yok, herif öyle bir sert vuruyor ki ikinci vuruşa staminam kalmıyor yani. İniyorum yoksa öleceğim. Soğuktan öleceğim yani.
Ya güzel challenge ediyor aslında oyun seni. Bak git biraz dayan.
Orası öyle canım. İksirsiz gelince böyle oluyor işte acı. Of çok fena dövdü herif ya. Döve döve attı dağdan.
E, öldü mü abi?
Yok yok yani de. Benim iksir de boşa gitmiş oldu böylece.
Şeydeki iksirler olur birazdan ya. Orada dört mayalayıcıda da iksir, buz direnci iksiri oluyor şu an.
Hı, hayırlısı olsun.
Tamam şimdi bir sonraki parkur belli zaten. Oradan devam ederiz o.
Ben kampa doğru dönüyorum. Kampa dönüp e, harita bilgilerimi bırakıp sonra ufaktan kapatırım bu geceyi.
Aynen ben de katılırım aynı parkura. Güzel güzel oldu, keyifli oldu gene.
Herif, herif bir vurdu, staminam dudağımdan düştü ya, böyle bir şey olamaz.
Cumaları candır. Aynen, bu arada küçük bir dağ daha mı varmış?
Ha.
Umuttur bu ya.
Görmemiştim.
Bu umuttur abiler.
Öteki dağdan hiç gümüş çıkmaması kötü ya bu arada.
Evet orası çok şey yaptı beni böyle. Dedim oradan.
Dağın tepesine küçük küçük bina falan kurabiliyor muyuz ya?
Ses sakindi çünkü. Kuruluyor.
Dağın tepesine şöyle bir bina, bir portal.
Aslında aynen hemen ısınmak için çok ideal değil mi?
Herkes odunlarını toplayıp şöyle bir, anladınız mı? Abi sen zemin yap, ben duvarları yapıyorum. Çatıda çatıda şöyle bir seri. Çinliler hastane yapıyor misali bir girişsek. Korona için üç günde hastane yapmıştı ya bunlar. Vallahi öyle bir sopa vurdu ki golem. Yani goleme karşı damage'im şeyim direncim yüksek aslında. Ama herif vurduğunda şey kalkanla tutuyorum diye staminam o kadar gidiyor ki. Herifi deflect edip ikinci vuruşu yapmaya gücüm kalmıyor yani. Anca full yüzde yüz deflect yapabilirim herifi. O noktada da minimum iki kişi girmek lazım bir süre. Benden usta bir gemi. Tam şu an var ya peşmerge oldum ha.
Vallahi güzel güzel. Dağları da keşfedeceğiz. Bir sonraki parkur dağlardayız. Bol bol da şey yaparız, iksir yaparız o zamana kadar. Ha, burada bir dağ daha varmış aşağıda.
Hı hı.
Nice.
Şu an benim olduğum yerde bir dağ daha var arkadaşlar. İşaretlemek isterseniz.
Mesela tahta yol çekiyoruz ya bir yerlerden bir yerlere.
Benim
O tahta yol üzerinde stamina regeneration verse mesela hani. Anladın mı? Bak köprüye kadar biz buraya şey yapmışız.
abi.
Yol çekmişiz. Bunun yol olduğunu identify ettirebilse bize çok iyi olur.
Ee, normalde kazmayla şey yapabiliyorsun ya, path açma.
Aha.
Ee, orada verse o bile yeterli abi aslında.
Tabii. Yani şeyin farkı olmalı biraz. Arazide koşmayla yolda koşmanın bir tık küçük küçük quality of life improvement'lar böyle.
O ne be? Yapmazlar abi, yapmazlar.
Oy. Okey. Ben base'e döndüm.
Bizim bu molanın olduğu yerin altında da kocaman bir dağ daha var. Dediğim gibi.
Vaa!
Ne oldu?
Troller.
Golem golem. sekiz canım kaldı. Nasıl vuruyorlar?
Golemdar, golemdar, golemdar oğlu.
Ama sen de.
beş tane de şey bulmuştum ne güzel.
İşte vaktinde bana inanmadınız. Gümüş mü?
Ha. Gümüş çıkartıyordum ben, arkadan gelip vurdu. Namertçe vurdu.
Bunlar böyledir abi.
Hop kurt geldi şimdi. O kurt da hiç acımaz, kıtlar beni.
Kanala abone olur musunuz sevgili kardeşlerim? Haydi hoşçakalın.